Bizler şu memlekete, şu coğrafyaya şu sözü verdik. Hiçbir kadın yatağa aç girmeyecek. Hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Gürsel Erol'la birlikte sizleri ben baş başa bırakıyorum efendim. Kuvvetli bir alkış alalım.
Sevgili hemşerilerim, sevgili Karakoçanlar, hepinizi en içten dileklerimle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün aranızda duyduğum, bulunmamdan kaynaklı duyduğum memnuniyeti ve mutluluğu da ifade etmek isterim. Elazığ'dan 41 yıl aradan sonra seçilmiş bir milletvekili olarak ki en son seçilen Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili Faik Öztürk, Karakoçanlı, Karakoçan'da yaşayan ve Karakoçan'ın içinden yetişmiş bir evladınız olarak 41 yıl sonra aradan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nden ben seçildim. Seçildiğim günden bugüne kadar Ankara'da parlamentoda elini kaldıran, indiren bir milletvekili değil, milletten yetkiyi alan, milleti mecliste en iyi temsil eden, halkın sorunlarını, beklentilerini, taleplerini meclis kürsüsünde, ulusal televizyonlarda, Elazığ'ın her sokağında gündeme getirerek size layık olmaya çalıştım. Zaman zaman bizim de eksiklerimiz, hatalarımız olmuş olabilir. Buralara çok sık gelememiş olabiliriz. Büyük bir şehir, 600 bin nüfusu var ve ben tek milletvekili olarak Elazığ'ın her yerine yetişmeye çalışıyorum. 24 Ocak'tan sonra yaşanan depremle birlikte Elazığ'da sorunlar çığ gibi büyümeye başladı. Mağduriyetler büyümeye başladı. Fakir fukaranın yıkılan evleriyle ilgili talepleri, beklentileri, sorunları büyümeye başladı. Elimizden geldiği kadar ulaşabildiğimiz her yere ulaşarak sizleri en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyorum. Çünkü bizim siyasete bakış açımız yalnızca bir daha milletvekili seçilmeye yönelik girişimlerde bulunmak değil, gönül adamı olarak gönüllerinize girebilmek, sizlerin hakkınızı, hukukunuzu her yerde savunabilmek ve her şeyden önemlisi sizin güveninize layık olabilmek. Ve ben seçildiğim günden beri kendimi seçilmiş bir milletvekili olarak değil, milletin vekili olarak gördüm ve Elazığ'ın her sokağında, her ilçesinde, her köyünde yürürken ve konuşurken şunu söyledim. Ben bu kentten seçilmiş bir milletvekili olarak yalnızca bana oy verenlerin milletvekili değilim. Bana oy veren vermeyen bu şehirde yaşayan herkesin milletvekiliyim. Bana oy verseniz de oy vermeseniz de beni eleştirme hakkınız var. Beni sorgulama hakkınız var. Niye? Çünkü ben seni temsil ediyorum. Ben Elazığ milletvekiliyim. Ve ben parlamentoda görev yaparken, konuşma yaparken, komisyonlarda görev alırken, Elazığ'ın sorunlarını gündeme getirirken, Elazığ milletvekili olarak yaşayan Elazığ'da 580 bin yurttaşımızın hakkını ve hukukunu korumaya çalışıyorum.
İnşallah benden şikayetçi değilsinizdir. İnşallah benden memnunsunuzdur. Ama şunu bilmenizi isterim ki bundan sonra da siyaset dilimiz ve siyaset tarzımız fakir fukaranın hakkını arayan, fakir fukaranın hukukunu arayan, fakir fukaranın hakkını gasp edilmesini engellemeye çalışan bir siyaset çizgisiyle aynen devam edeceğiz. Niye? Çünkü ben sizin içinizden geldim. Ben sizden birisiyim. Benim babam ne ağa ne paşa. Ben emekli bir öğretmen çocuğuyum. Fakirliğin ne olduğunu, fukaralığın ne olduğunu, yokluğun ne olduğunu, bir babanın evladıyla ilgili yaşadığı çaresizliğin ne olduğunu bilen birisiyim. Onun için her yerde ve her platformda benim birinci önceliğim fakir fukaranın hakkını korumak, fakir fukaraya sahip çıkmak, sizin her koşulda yanınızda olmak. Sevgili hemşehrilerim, 24 Ocak'ta bir deprem yaşadık. Bu depremden ilçelerimiz Sivrice dışında çok etkilenen ilçelerimiz olmasa da her ilçemizde, köylerimizde sonuç itibariyle etkilenen köylerde olsa bile ama en fazla etkilenen yer Elazığ merkez. Elazığ'da yaklaşık 20 bine yakın konut yıkıldı ve orada insanlarımızın beklentilerine cevap verebilmek için, haklarını korumak için, mülkiyet haklarına sahip çıkmak için inanın elimizden gelen her şeyi yapmaktayız. Çünkü Elazığ bir bütün olarak düşünüp Elazığ'daki deprem mağduriyetini ayrı, Karakoçan'daki, Kovancılar'daki, Palu'daki, Baskil'deki, Keban'daki, Ağan'daki, Arıcak'taki, Alacakaya'daki, Maden'deki hemşerilerimizin sorunlarını birbirinden ayırt etmek doğru değil. Siz burada yaşadığınız için depremden çok etkilenmemiş olabilirsiniz. Ama sizin akrabalarınız, eşiniz, dostunuz, komşularınız, hemşerileriniz, Karakoçanlar Elazığ'da depremden etkilenen bir sürü yurttaşımız, bir sürü hemşerimiz oldu. Depremin ilk gününden belli fakir fukaranın hakkını korumaya yönelik, mülkiyet haklarına sahip çıkmaya yönelik birçok girişimde bulunduk. Ama üzülerek söylüyorum ki istenilen noktada fakir fukaranın hakkını koruyamadık. Mülkiyet sahiplerinin hakkını koruyamadık. Niye koruyamadık? Çünkü iktidar partisinde öyle bir şımarıklık var ki diyor ki ben senin adına her şeyi düşünürüm, senin adına karar veririm, senin adına yaparım, sen de bana şükredeceksin, gidip istediğin yaptığın evde oturacaksın. En son deprem komisyonunu Elazığ'a getirdik. Dedik ki ya gelin, insanlar için evi kutsaldır. Çünkü niye? Yani fakir fukara bu evi alırken dişinden tırnağından biriktirerek, çağısının çocuğunun rızkından biriktirerek başını sokacağı bir ev almış. Allah'ın afeti deprem olmuş.
Evi yıkılmış, devlet olarak sen vatandaşına karşı görevini yapmak üstleniyorsan bu vatandaşın mağduriyetini giderin. Vatandaşa sorun, vatandaşın görüşünü alın, vatandaşın bilgisine başvurun dedik. Dediler ki yok, biz her şeyin en iyisini biz yaparız. Şimdi 3+1, 2+1 evler yapıldı. Elazığ deyimiyle kümes gibi evler. Oturulacak gibi değil. Deprem komisyonunu çağırdı. Deprem komisyonu Elazığ'a geldi. 2 gündür Elazığ incelemelerde bulundu. Deprem komisyonuna dedi ki siz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulmuş bir komisyonsunuz ve siz en yetkili organsınız. Elazığ'da yaşanan sorunlara bakın. Burada fakir fukaranın hakkını koruyacak ve fakir fukaranın hakkı ile ilgili kayıplarını tespit edin. Bunları mecliste dinleme getirelim ve bunlara bürokraside ve bakanlıklar düzeyinde çözüm bulalım. Önce bu niyetle geldiler. Sonra evleri gezince dediler ki kardeşim bu evler Avrupa standartlarında yapılmış. Siz daha devletten ne istiyorsunuz? Bir de şey yaptı, durun şükredin ki devlet size böyle bir ev yapmış. Yaklaşım bu. Peki biz Avrupa standartlarında mı yaşıyoruz? Peki bizim haklarımız, hukukumuz Avrupa standartlarında mı? Peki bizim yaşam tarzımızla, kültürümüzle Avrupa standartları uyuyor mu? Niye? Bizim her evimizde mutlaka bir misafir odası olur. Köyden geldiği zaman misafirin yatacağı bir odamız olur. İnsanca yaşayacağımız evimizin mekanlarını biz kendimiz oluştururuz. Komşuluk ilişkileri, akrabalık ilişkileri, bunların mücadelesini hep verdik. Vermeye de devam edeceğiz. Biz sizin yanınızdayız. Halk neredeyse, halkın sorunu neredeyse, halkın talebi neyse biz oradayız. Çünkü bizim milletvekilliği yapma anlayışımız ideolojik bir kavga değil. Bizim milletvekilliğimiz gerilim ve karşıtlık üzerinden kavga ederek değil. Bizim milletvekilliğimiz partizanca davranarak insanlar arasında ayrımcılık değil. Biz Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan 83 milyon kardeşimizin yurttaşlık hakkını savunan, devletin her yurttaşına adil ve özgür davranması gerektiğini savunan bir felsefeden ve inançtan geliyoruz. Onun içindir ki Elazığ'ın hangi köşesinde yurttaşlarımızın etnik kökeni, mezhebi, siyasi düşüncesi ne olursa olsun hepsi bizim hemşerimiz, hepsi bizim canımız, ciğerimiz. Onların hangisinin ne sorunu olursa biz yanında olacağız. Biz onlara destek vereceğiz. Fakir fukaranın hakkını yedirmeyeceğiz. Ama bu keyifte Elazığ'da geçmişten gelen şöyle bir alışkanlık var.
İktidar Partisi demiş ki ya Elazığ'a gidip gelmeye gerek yok. Elazığlıların sorunlarıyla ilgilenmeye de gerek yok. Zaten Elazığlı bana oy verecek. Kime verecek? Ve doğru, her seçimde de Elazığ AK Parti'ye oy vermiş. İşte 4 milletvekili olduğu dönemde 4-0, 5 milletvekili olduğu dönemde ya 5-1 ya 5-0. 20 belediye var, 20 belediyenin 15'i AK Partili. İnanılmaz vatandaşa karşı bir şımarıklık var. Vatandaş da inandığı için oy vermiş. Ama AK Parti inanın Elazığ'ı sürekli mağdur etmiş. Bak hemen yanı başınızda Bingöl var değil mi? Bingöl'den her dönem bakan var. Ama Elazığ'dan hiçbir dönem bakan olmadı. Gidin Bingöl'deki yatırımlara da bakın. Gelin Elazığ'daki Karakoçan'daki yatırımlara da bakın. Kıyaslayın. Çoğunuzun ticari ilişkilerinde Bingöl'ledir. Gidip geliyorsunuz, orada dostluklarınız da var. Ama Elazığ hep üvey evlat muamelesi görmüş. Bunu çözmenin yolu var. Bu şımarıklığa son vereceğiz. Nasıl yapacağız? Seçim dönemi sandığınıza gittiğinizde elinizi vicdanınıza koyarak, bana güveniyorsanız bana, benim dışında A partisinden B partisinden güvendiğiniz adaylara inanarak ve güvenerek oy verin. İnanarak ve güvenerek oy verin ki bu AK Parti'nin Elazığ'daki siyaset şımarıklığına yok diyesiniz. Vallahi bunlar yoksa ne sizi tanıyorlar, ben milletvekiliyim, beni bile tanımamaya çalışıyorlar. Bir yerde toplantı yapılıyor, efendim biz burada 4 milletvekili buradayız. Kardeşim bu ilin 4 milletvekili yok. Bu ilin 5 milletvekili var, ben de halkın oyla seçildim. Niye? Kabullenmiyorlar. Kabullenmek istemiyorlar. Diyorlar ki bura bizim tekelimizde. Elazığ bizim tekelimizde. Elazığ'da belediye başkanını biz alırız. Milletvekilini biz alırız. Vatandaşa biz istediğimiz her şeyi söyleriz, yaptırırız. Vatandaş ne derse desin umurumuzda değil. Çünkü bizden başka kimseye oy vermez. Ve bu şımarıklık içerisinde hakikaten de burada inanılmaz mağduriyetler var. Onun için söylüyorum. Bir dahaki seçimde sizden ricam. Kime inanıyorsanız, AK Parti dışında, İYİ Parti'ye mi, Saadet Partisi'ne mi, Refah Partisi'ne mi, hangi partiye? Hangi partide gerçekten düzgün adamlar varsa vallahi götürün oyunuzu verin. Götürün oyunuzu verin ki bunlar bu şehirle dalga geçmesinler. Sizinle dalga geçmesinler. Burada kendileri dışında seçilmiş milletvekillerini yok saymasınlar. Bir sefer de biz onları yok sayalım. Biz yok sayalım. Diyelim ki kardeşim bugüne kadar size oy verdik.
Ama siz bizim size verdiğimiz oyun vefasını bu şehre göstermediniz. Diyelim ki artık dur, bir kendine gel. Ben senin dışında da partilere oy vereceğim. Ben senin dışında da milletvekillerine oy vereceğim. Bu şehirden her partiden milletvekili olsun. Bakın inanın görün, Elazığ gerçekten yıllarca alamadığı hizmeti almaya başlayacak. Belki de Elazığ'dan bakanlar çıkmaya başlayacak. Ve bu bakanlar Elazığ'ın sorunlarını çözecek. Size gelecekler, size gelme ihtiyacı hissedecekler. Sevgili hemşehrilerim, siyasetin tek taraflı kutuplaştığı yerde halkın iradesini dinlemezler. Halkı yok sayarlar. Fakir fukaranın çaresizliğini bilmezler. Evine ekmek götüremeyen babanın acısını bilmezler. Evinde işsiz gençsiz üniversite okuttuğu halde çocuğu yanında diz çöküp oturduğu zaman o ananın hasretini, o ananın kaygısını bilmezler. Elektrik faturası geldiği zaman, kirası geldiği zaman ödeyemeyen babanın ızdırabını bilmezler. Çünkü bunlar bunları yaşamadılar. Çocuklarına yaşatmadılar. Onun için diyorum ki bir dönem AK Parti ile Elazığ'ın hesaplaşma dönemidir. Bu hesaplaşma çatışma ve kavga dönemi değildir. Bugüne kadar Elazığ ile ilgili uygulanan yanlış politikalarının hesabının sorulma günüdür. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Benim de size karşı meclisteki konuşmalarım, televizyondaki yorumlarım, bireysel beni ulaşmak istediğiniz zaman sorunlarınızın çözümüyle ilgili yaptığımız hatalarımız, yanlışlarımız varsa hepinizden özür dilerim. Çünkü inanın yetişemiyoruz. Bizi bu konuda bağışlayın ama bizi her konuda eleştirebilirsiniz. Her konuda bilgilendirebilirsiniz. Her konuda yönlendirebilirsiniz. Çünkü ben Elazığ milletvekiliyim. Çünkü ben halkın milletvekiliyim. Çünkü ben milletin vekiliyim. Çünkü benim amacım bir daha seçilmek değil. Milletvekili olmasam bile Karakoçan'a geldiğim zaman gönül rahatlığıyla bir kahvenin önünde oturup, bir esnafın önünde oturup çay içebilmek, gözünüzün içine bakarken utanmamak. Utanmamak, utanmamak. Bir siyasetçi için en önemli bence hedefi bu olmalı ve bizim amacımız da bu. Ben hepinize en içten dileklerimle sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bu korona sürecinde ailenizle, çocuklarınızla, eşinizle, dostunuzla, komşularınızla hepinize sağlık diliyorum. Mutlu yarınlar diliyorum. İnşallah daha iyi koşullarda ve şartlarda birlikte olmayı diliyorum. Hepinize en içten dileklerimle saygılarımı sunuyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz milletvekilimiz. İlginize, sevginize, coşkunuza teşekkür ediyoruz sevgili Karakoçanlar. Adım adım geziyoruz. Bu güzel memleketi adım adım geziyoruz. Karış karış geziyoruz. Bu memlekette hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek diyoruz. Söz veriyoruz bu güzel memlekete. Bu güzel memlekete bereket getireceğiz. Huzur getireceğiz. Mutluluk getireceğiz. İşte Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, siz sevgili Karakoçanları sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Adım adım geziyoruz. Bu güzel toprakları karış karış geziyoruz. Memleket işi, gönül işi diyen, hizmet işi, gönül işi diyen Gürsel Erol, siz sevgili Karakoçanlı hemşerilerini sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Elazığ İl Başkanımız da